Özlemle Bil Bakalım kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda emojilerden şarkıları bulmaya çalışacağız. Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlıyoruz.
Ay inanmıyorum, ay inanmıyorum, ay inanmıyorum.
Ateşe düştüm bak.
Hadi bakalım şarkıyı bulabilecek misin?
Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik. Aşk.
Değmesin ellerimiz, buluşmasın bu gözler.
Bence bu şarkıyı biliyorsunuz.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Sana yıldızları ödedim ben ama haberin yok.
Birini seç bakalım. Türkçe şarkılar mı, yabancı şarkılar mı? Seçimini yorumlarda belirtebilirsin. Daha fazla video için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ele.
Hadi bakalım şarkıyı bulabilecek misin?
Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
Bu emoji hangi şarkının acaba?
Gözleri kömür, gömleğin akış katlime.
Sana hastayım anlasana. Şaka yapmadım anlasana.
Onları boşver numaracı. Sen bizi çeksene kameracı. Eğlence burası şamatacı.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kaç şarkıyı bulduğunuz yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.